Evet, merhabalar. Temmuz iki bin yirmi üç K D V zammı sonrası Volkswagen Caddy'nin fiyatı nasıl etkilendi? Öncesi ve sonrasına bakacağız. Caddy burada güzel bir örnek çünkü ham fiyatı ya da Ö T V'si değişmedi. Sadece K D V'nin değişmesiyle beraber fiyat ne olmuş bakalım. Tablomuzun sol tarafı yeni, sağ tarafı eski. Yani solda K D V yüzde yirmi, sağda yüzde on sekiz. Gördüğünüz gibi yüzde on sekiz iken K D V yüz yetmiş beş bin yedi yüz altmış dört lirayken şimdi K D V yüz doksan beş bin üç yüz altmış sekiz lira olmuş. Baktığımızda net fiyat aynı, Ö T V'si aynı ama anahtar teslim fiyatı bir milyon yüz elli yedi bin liradan bir milyon yüz yetmiş yedi bin liraya tırmanmış. Kargo versiyonuna da bakalım. Kargo versiyonunda Ö T V bildiğiniz gibi yüzde dört, camlı da yüzde on beşti. Buradaysa rakam anahtar teslim fiyatta yedi yüz altı bin liradan yedi yüz on sekiz bin liraya çıkmış. K D V'ye baktığımızda ise yüz yedi bin liradan yüz on sekiz bin liraya tırmanmış durumda. Net fiyatta Ö T V'si de yine birebir aynı kalmış durumda. Bu listelerde dikkatinizi çekecek şeylerden bir tanesi de net fiyat. Ö T V dediğim gibi camlı noktasında yüzde on beş, ticari taraftaysa yüzde dört. Buna rağmen fiyatlar oldukça yüksek. Ham fiyatlara baktığımızda ise yedi yüz bin sekiz yüz bin bandında olduğunu görüyoruz. Bu fiyatlarda, yani liste fiyatı bir nokta iki milyon seviyesinde olan bir binek araç beş yüz seksen bin lira seviyesinde fiyatlarla karşımıza çıkıyor. Arz taleple beraber ticari araçların da ham fiyatının ve liste fiyatının biraz yukarı tırmandırıldığını buradan anlayabiliriz. Yurt dışında zaten Caddy C segmenti hatchback araçlardan biraz daha pahalı ama bu kadar da pahalı değil açıkçası. Volkswagen Caddy'nin böylelikle K D V fiyat farkına da bakmış olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.